Allah belanı vermesin. Oğlum dur lan. Lan.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş gibi yapıyor.
Herkese merhabalar. Ben Motto Detailing'den Serhan. Motto Detailing firması olarak yaptığımız projelerle alakalı, uygulamalarla alakalı ve test etmek istediğimiz araçlarla alakalı size YouTube'da içerikler oluşturmaya başlıyoruz. Bugünkü proje aracımız 0 kilometre BMW 740. Bu aracımıza komple ultra parlak şeffaf kaplama ile koruma altına alacağız. Camlarını UV korumalı cam film uygulamalarını yapacağız. Diğer aracımız Porsche Macan. Porsche Macan aracımızın komple boya kusurları düzeltme ve boya koruma uygulamalarını tamamladık. UV korumalı cam film uygulamalarını tamamladık ve şimdi ön parçalarını PPF kaplama ile koruma altına alıyoruz. Burada da bir CLA45 S'imiz var. Bu aracımızın da uygulamaları tamamlandı. Buna ne yaptık? Çok aşamalı boya kusurları düzeltme, boya koruma ve cam film uygulamalarını tamamladık. Aracımız da bekliyor. Uygulamalarımız tamamlandı. Şehrin mottosuna herkesi bekliyoruz. Şimdi sizlerle CLA45 testine çıkıyoruz. Hadi gelin.
Bir daha çık. O taraftan gidebilirsin. Hiç buraya gelmene gerek yok.
Normal çıkıyorum. Şöyle yapayım mı?
Yani buradan şöyle çık git, tamam mı?
İyi hadi gelin.
Şuradan.
Kara. Yapayım mı el hareketini? Hadi gelin.
Fuck, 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 fuck.
Beni bırak gideceğim ben diyor ya.
Tekrardan herkese merhabalar. Şu an Mercedes CLA45S AMG'nin içindeyiz. Bununla ilgili ufak bir sürüş videosu ve deneyimlerimizi aktaracağız size. Değil mi Recep Bey?
Evet, merhabalar.
Konuşmuyorsunuz hiç.
Motto'dan Recep ben. Serhan'la birlikte ufak bir test sürüşü yapalım dedik aracımızla ilgili. Aracımız 2000 motor, 421 beygir. Şimdi 2000 motor deyince insanlar ön yargılı gelebilir ama yeni nesillerin hepsi bu şekilde artık. İnanılmaz bir güç var arabada ve o hissiyatı inanılmaz hissediyorsunuz. Serhan Bey detaylara değinecektir onunla ilgili.
Bu tabi
Ben zaten kameraman olarak fazlasıyla hissettim aslında.
<laughs>
2.0 2 litre benzinli motorların şahı diyebiliriz yani. Şu ana kadar üretilmiş en hızlı 2 litre benzinli motor. 0-104 saniye. Maksimumumuz 270 kilometre. 500 Nm tork üretiyor aynı zamanda. Ve bu arabada müthiş bir ses ve şanzıman hızı var.
Evet, şanzıman Mercedes'in şu an en iyisi.
8 ileri DCT şanzıman var bu arabada. Bayağı bir hızlı. Tabii araba shooting brake. Ondan da dolayı böyle güzel bir hissiyatı var arabanın. Egzoz sesi de zaten hafiften herhalde içeri geliyordur.
Aa! Yemin ederim gimbal'ı tutamıyorum. Dur dur şurada yavaş. Allah belanı vermesin. Oğlum dur lan. Lan dur dur oğlum.
Yavaş yavaş yavaş.
Tünele yavaş girin yazıyor. <laughs> Tempo.
Bir şey değil daha 200'le gidiyoruz ya.
<laughs> Oğlum benim araba 180'den yukarı gitmiyor. Dur dur.
Bu arabadaki hissiyat böyle ellerini terletiyor yani adamın.
Ben terledim zaten.
Şu an aynen.
Allah! Yavaş yavaş. 90 yazıyor. 90 90 yazıyor.
Araçta hiçbir savrulma yok. Hiçbir şekilde sizi atmıyor.
Şanzıman hızı gerçekten mükemmel. Arabada müthiş bir şanzıman hızı var. Sesi çok yeterli.
Evet.
Tamam. Bu arada bu araba tamamen stok bir araba.
Geçişler çok iyi.
Arabanın yani konforu ve donanımı da çok iyi.
Aynen. Ve bu araba station wagon.
Mesela Burmester falan var.
Ve tam bir aile arabası aslında.
Aynen koltuk ısıtma koltukları falan.
Gündelik sesim kesildi ya, fark ettiniz mi? <laughs> Gündelikte de binilebilecek bir araba.
Gündelik çok rahat binersin. 505 litre bagaj hacmi var mesela bu arabanın. Yani iki çocuklu bir aile bile binebilir.
Eşyalarını yükle, evet, gidebilirsiniz.
Ayrıca çok slipper bir araba. Yani öyle çok aşırı derecede bağıran bir araba değil. Tipi öyle her yol şartına uygun.
Aynen.
Yağmurda bin, kışın bin, slipper.
Slipper ne lan?
Yani böyle çok spor olduğu belli değil. Daha böyle sanki normal, tabii normal C'ler gibi.
Zaten önden arabayı gören anlamaz bunda. Arkadan gördüğün zaman bunun CLA45S olduğunu anlayabilirsin.
Burada race modunu alayım mı artık? Çekiyor musunuz Çağrı Bey?
Bir dakika. Allah gimbal gitti. Bana bir gimbal borçlusunuz ha.
Niye gidecek abi? Gimbal'ın gidecek ne yaptık ya?
Oğlum ne yaptın? Benim önü arkaya ayran gibi çalkaladın lan.
Ben ne şey yapacağımız arabalar alışkın ol bak böyle. Bundan sonra.
Ben ne yapayım oğlum?
Abi sen bir dahakine kaskını tak gel. Bu iş böyle olmayacak.
Devam.
Yani ne diyorduk? Gündelikte de çok rahat kullanılabilecek bir araba.
Evet, aileyle binilebilecek bir araba.
Mesela şimdi bunu buradan modlarımızı ayarlayabiliyoruz. Konfor alalım. Egzoz kapalı şu an. Şu an normal.
Normalde evet.
Bir ses yok, bir şey yok. Gayet güzel. Geniş, konforlu bir araba, donanımlı bir araba. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma, Burmester ses sistemi, işte adaptif cruise kontrol, hepsi var. Evet Recep Bey, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Eğer o
<laughs> Din değiştirdik herhalde.
vallahi ne olduğunu anlayamadım ya.
<laughs> Serhancığım, arabayı tek başına böyle denen lütfen. Hayır, bu kadar güce biz alışkın değiliz.
Bir an beyazladın ya Çağrı, farkında mısın?
Ulan ben yamuldum, tutulacak yerim yok.
Bembeyaz oldun.
Zaten gimbal'ım gitti yani. Buradan herkes olacak.
Bir dahaki arabaya o zaman hiç binemezsin. Bir dahaki araba sürpriz. Bir Japon harikası geliyor.
Ona GoPro ile bineceğiz.
Aynen.
<laughs> Bir dahaki araba ne?
Sürpriz olsun ya. Japonlardan bir harikamız geliyor onlarda.
Hadi bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşüyor muyuz?
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz deyin lan.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hadi devam.
Atla.